Tamam. Bu Apple anne olsun sen. Evet. Çocuklar uyuyor. Şuradan bir örtüyü alayım. Açık dursun. Arkadaşlar bir yerde davul çalıyorlar. Düğün var herhalde. Bari üstünü örteyim. Çantayı da yerine koyayım. Ben bir alışverişe gideyim. Siz de görüyorsunuz. Arkadaşlar biliyorsunuz davulu biliyorsunuz bugünden birazcık hafta sonundaymışım gibi. Gökten çöp yağıyor ya. Dur şu örtüyü kaplayalım. Sıcak sıcak. Şunun içine koyalım hemen. Bebek mama tabakları. He? Çocukların hepsi bir ağlıyor. <laughs> Of. Ne oldu be? Ne oldu?